Hayallerin, hedeflerin, düşlerin, ideallerin şehri İstanbul. İstanbul, çağ açıp çağ kapatan tarihimizdir. İstanbul, Ayasofya'dır, Süleymaniye'dir, Sultanahmet'tir, Sinan'dır, Selim'dir. Ve değerli kardeşlerim, İstanbul AK Parti belediyeciliğinin meşalesinin yakıldığı yerdir. Büyük Türkiye sevdasının tutuştuğu ocaktır. Bize liderimizi, bize Cumhurbaşkanımızı, bize Recep Tayyip Erdoğan'ı armağan eden şehirdir. Aziz İstanbullular, işte biz böylesine bir İstanbul'da hayallerimizin olduğu bu aziz şehre hizmetkar olmak için yollardayız. Biliyoruz ki ancak samimi hayaller, ancak gönülden kurulan hayaller muradına kavuşur. Şimdi bu kardeşinizin, Murat Kurum'un da bir hayali var. Öyle bir İstanbul hayal ediyoruz ki hiçbir hanemizde deprem endişesi kalmayacak. Bütün yuvalarımız güvenli hale gelecek. Öyle bir İstanbul hayal ediyoruz ki trafik çile olmaktan çıkacak. Öyle bir İstanbul hayal ediyoruz ki sokaklarının huzur ve güvenle dolduğu, gençlerinin geleceğe umutla baktığı, kimsenin kendini yalnız hissetmediği bir İstanbul. Kardeşlerim, bugün İstanbul iş bilmez bir yönetimin elinde huzursuz ve mutsuz. Çünkü geride bıraktığımız 5 yılda maalesef İstanbul liyakatsizliğin kurbanı oldu. Beceriksizliğe mahkum edildi. Hiç olmadığı kadar ihmal edildi. Biz bu şehri depreme hazırlayacağız dediler. Tek bir çivi çakmadılar. Reklama, algıya ayırdıkları bütçeyi depreme ayırmadılar. Ulaşım sorununu çözeceğiz dediler. Ulaşım İstanbul'da tam bir çileye dönüştü. Bu aziz milletin kaynaklarını kendi partilerini dizayn etmek için çarçur ettiler. İstanbul'un kaynaklarını yetimin hakkıdır demeden balya balya kendi ikballeri için dağıttılar.
Üstelik bunu da yüzleri kızarmadan savundular. Yetmedi. İsrafı bitirdik dediler. En büyük israfı yaptılar. İstanbullu hemşerilerimizi ötekileştirdiler. Kadınlarımıza karşı bile ev hanımı ve çalışan kadınlar diye ayrımcılık yaptılar. Binlerce, binlerce kadın emekçimizin ekmeğiyle oynadılar. İşlerine son verdiler. Verdikleri sözü yerine getirmediler. 100.000 konut, metro hattı dediler. Megabüsler, hızray dediler ama tek birini dahi hatırlamadılar. Sorduklarında ben böyle bir şey hatırlamıyorum dediler. Bu millete, aziz İstanbul'a yalan söylediler. Bu milleti kandırdılar. Bu milleti aldattılar. Şu güzel İstanbul'umuza 21. yüzyıla yakışmayan görüntüleri yaşattılar, görüntüleri. Ama hiç endişe etmeyin. Biz onların savurduğu paraları İstanbul'un projelerine kullanacağız. Onların siyasi kariyerleri için ayırdıkları kaynakları, reklama verdikleri paraları biz İstanbul'a harcayacağız. Biz İstanbul'un hakkını İstanbul'a vereceğiz.